Değerli arkadaşlarım merhabalar, ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları dokuzuncu Sınıf Soru Bankası kitabımızı beraber çözüyorduk. Bugün de yüz yirmi yedi ve yüz yirmi sekizinci sayfalardaki etkinlik sorularını beraber cevaplamaya çalışacağız. Bakalım detaylıca inceleyip anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Fx ve gx fonksiyonlarına baktığımızda f fonksiyonu tanım kümesini soruyor. Şimdi f fonksiyonuna baktığımızda doğrusal bir fonksiyon. X'in katsayısı ikidir. Yani eğimi iki oluyor. Gx fonksiyonu da doğrusal bir fonksiyon. Ama hocam nasıl? Paydada iki var. Arkadaşlar paydada iki olması doğrusallığı etkilemez. Sonuçta ax artı b şeklinde olabiliyorsa biz buna doğrusal fonksiyon diyoruz. A da B de elemandır reel sayı olduğu sürece herhangi bir sıkıntı yoktur. Burada hatta ikiye bölersek bakın yukarısı iki x artı iki ya. iki parantezini aldığımda x artı bir olacak. iki ile sadeleştirdiğimde x artı bir görüntüsünü elde edeceğiz. Şimdi fx fonksiyonu tanım kümesi. Tanım kümesi dediğimiz x değeri arkadaşlar. Aksi söylenmezse x tanım kümesidir. O zaman burada baktığımızda x'in alamayacağı bir değer var mı? Baktığımızda yok. Şimdi burada iki tane özellik ortaya çıkıyor. Yani nasıl hocam? Alamayacağı değerler var mı? Tanımsızlıktan dolayı evet alamayacağı değerler var. Tanımsızlık nedir? Paydanın sıfır olması tanımsızlık verecektir. Ancak pay kısmı değil, paydası sıfır olduğunda tanımsızlık verecek. Bir de çift katlı kökün içerisi, yani kuvveti çift olan bir kökün içerisi negatif bir değer olursa arkadaşlar orada da tanımsızlık ortaya çıkıyor. Burada baktığımda doğrusal fonksiyonda herhangi bir sıkıntı yok. Öyleyse tanım kümesi her x elemandır reel sayı için tanımlıdır arkadaşlar, tanımlı. Onun için bunun tanım kümesini sorduğunda reel sayılar diyeceğiz. Ya da eksi sonsuz artı sonsuz da diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu ikisi de doğru cevap olacaktır. G fonksiyonun görüntü kümesini bulunuz. Görüntü kümesi arkadaşlar x artı birdir. X artı birde de herhangi bir sıkıntı var mı? Alamayacağı bir değer var mı? Şöyle baktığımda x'leri artırdığımda artı sonsuza doğru gidiyor. X'leri azalttığımda da eksi sonsuza doğru gidiyor. Alamayacağı herhangi bir değer yok görüntünün. O yüzden bu da görüntü kümesi reel sayılar olacaktır. F fonksiyonunun sıfırını bul diyor. Sıfırı x eksenini kestiği nokta aynı zamanda da arkadaşlar görüntünün sıfır olduğu yerdir. Öyleyse iki x eksi dördü sıfıra eşitlediğimde burada x'imiz iki oluyor. Yani f fonksiyonu x eksenini iki noktasında kesiyor ve ayrıca fonksiyonun sıfırı oluyor. Bunun diğer bir adı da köktür arkadaşlar.
Gx fonksiyonunun sıfırını bulunuz demiş. Gx fonksiyonunda neydi? X artı bir olarak bulmuştuk. Öyleyse x artı biri gx hemen yazalım. X artı bir olarak bulmuştuk. Burada yine görüntünün sıfır olmasını istiyoruz. Yani x artı bir sıfır olsun dediğimizde x'imiz eksi bir oluyor. Yani gx fonksiyonu x eksenini eksi bir virgül sıfır noktasında kesiyormuş. D öncülüne geldim. F ve G fonksiyonlarını temsil eden doğruların eğimlerini bulunuz. Arkadaşlar doğrunun eğimi nasıl bulunuyordu? Doğrusal fonksiyonlarda x'in katsayısı eğimi veriyordu. Yani f fonksiyonunun eğimine fm dersem arkadaşlar onun eğimi iki olacaktır. Fm demeyelim de m ile gösteriyoruz eğimi. Mf diyelim arkadaşlar, daha doğru olur. G fonksiyonu da mg diyelim. Onun katsayısı da x artı bir olarak sadeleştirmiştik. X'in katsayısı da bir olduğu için bunun eğimi de bir olacaktır arkadaşlarım. Hemen devam edelim. Ne diyordu başka? F fonksiyonunun pozitif değerli olduğu en geniş aralık. F fonksiyonu neydi arkadaşlar? iki x eksi dörttü. O yüzden bunun sıfırı x eşittir iki idi. Öyleyse temsili olarak bunu koordinat sisteminde çizersek grafiğini. Şimdi x eksenini iki noktasında kesiyor ve eğimi de ikidir. Böyle bir temsili doğru çizdiğimde tam diğer y ekseni kestiği noktayı yazmadım şimdilik. Şimdi arkadaşlar baktığımızda x ekseninin üstünde kalan kısım görüntünün pozitif olduğu yer. Yani burada y değerleri daima pozitif değerlikli oluyor. Burada pozitif görüntüler verdiği için pozitif değerli en geniş aralığı dediğinde ikinin sağ tarafı oluyor. Yani iki artı sonsuz aralığı f fonksiyonun pozitif değerli en geniş aralığı oluyor. Şimdi f ve g fonksiyonların grafiğini çizin demiş. Süper. Zaten biraz önce biz bunu yapmıştık değil mi? Bir tık büyüteyim şuraya. Tamam. Şimdi öncelikle f fonksiyonu nasıl çiziyoruz arkadaşlar? X yerine sıfır verip y eksenini kestiği noktayı, y yerine sıfır verip de x eksenini kestiği noktayı buluyorduk. Şimdi iki x eksi dört de f fonksiyonu. Tamam. X yerine sıfır verdiğimde y'yi eksi dörtte kesiyor. X yerine iki verdiğimde de y sıfır oluyor. Bunu bulmuştuk. X yerine iki verdiğimde de y değeri sıfır oluyor. O zaman eksenleri kestiği noktaları bulduktan sonra bu noktaları birleştirdiğimde şöyle işte bu grafik f fonksiyonunu temsil ediyor. G fonksiyonunu da sağ tarafta gösteriyorum. Bunu iki ile sadeleştirmiştik ve x artı bir yapmıştık. X yerine sıfır verdiğimde y eksenini bir noktasında, y yerine sıfır verdiğimde x eksenini eksi bir noktasında kesiyor. Yine bunları birleştirdiğimde arkadaşlar bakın şöyle birleştirdiğimde Mavi ile gösterdiğim doğru da gx fonksiyonunu temsil ediyor. Burada eğimlerine de bakalım. Eğimine ne demiştik? X'in katsayısı bir olduğu için bir demiştik. Dikey bölü yatay yaptığımda bir bölü birden bakın eğimi bir oluyor. Sonrasında fx fonksiyonu da x'in katsayısı iki olduğu için eğimi iki demiştik. Bakın dikey bölü yatay yaptığımda dikeyi dört birim, yatayı iki birim. Ama hocam burası eksi dört. Hayır, uzunluk eksi olarak düşünülmez arkadaşlar. Uzunluk hep mutlak değerli olarak düşünülüp pozitif deriz. O zaman burada dikey dört, yatay iki olduğu için eğim de iki olarak bulunuyor. Fonksiyonların her şeyini bulduk arkadaşlar. Tanım kümesini, değer kümesini, eğimini, grafik gösterimini, sonrasında pozitif değerli olduğu, negatif değerli. E, şunu da gösterelim. Gx fonksiyonun pozitif değerli olduğu yerde arkadaşlar x ekseninin üstünde kalan kısım. Bunu sormamıştı ama ben ekstra göstermiş olayım. Bakın fonksiyonun sıfırı yani kökü eksi birdi. Eksi birden artı sonsuza pozitif değerli oluyor. Sonra eksi sonsuzdan eksi bire de burada da negatif görüntüler vermiş oluyor. Aynı şekilde bakın ikinin sağ tarafında pozitif görüntüler veriyordu. ikinin sol tarafında da f fonksiyonu negatif görüntüler verecek. Yani eksi sonsuz iki açık aralığı da negatif görüntü verdiği yerler oluyor. Peki hocam ikiyi neden dahil etmedik? Çünkü arkadaşlar iki fonksiyonun sıfırıdır. Yani nötr olduğu yerdir. Sıfır değerine sahip. Pozitif ya da negatif de sıfır olduğu değeri almıyoruz. Bu şekilde her şeyi toparladım diye düşünüyorum. Hemen diğer sayfadaki yüz yirmi sekizinci sayfadaki soruya bakalım. Etkinlik ikinci sorumuz. Aralarında yirmi kilometre uzaklık bulunan A ile B kentleri arasındaki yol üzerinde şekildeki gibi A'dan beş kilometre uzaklıkta T bir ve T birden on kilometre uzaklıkta ise T iki acil yardım telefon kulübeleri bulunmaktadır. Tamam. Buna göre A'dan B'ye doğru sabit hızla yol alan bir aracın T bir ve T iki kulübelerine olan uzaklıkları toplamının zamana göre değişimini gösteren grafiği çiziniz demiş. Şimdi arkadaşlar bir tane örnek vereyim. Mesela iki kilometre ilerlese. Şimdi bunu da şöyle parçalayacağız. A ile T bir arası ayrı bir olay. T bir ile T iki arası ayrı bir olay. T iki ile T üç arası ayrı bir olayı ifade ediyor. Şimdi misalen iki kilometre gitti diyelim. Öncelikle A noktasından T bire uzaklık beş kilometreydi. A noktasından T ikiye olan uzaklık da on beş kilometreydi. Bize söylediğine A ile B arasındaki uzaklıkları toplamının zamana göre değişimi. İlk başta bu uzaklıklar toplamı yirmi idi. Misalen iki kilometre gitti diyorum. O zaman T bire üç, T ikiye de üç artı ondan on üç. Yani toplamda on altı kilometre uzaklık oluyor. Şunu göstermek istedim. Bakın yirmi idi on altıya düştü. Yani T bire yaklaştıkça arkadaşlar e, uzaklıklar toplamı küçülecektir. O yüzden ilk başta T bire gelene kadarki kısmı bir inceleyeyim. Hep azalacak. Şimdi yirmi kilometre ile başlayacağım. Sıfırıncı anda yirmi kilometre. Tam T bire geldiğim anda T bire olan uzaklığı sıfır olacak. Ama T ikiye olan uzaklığı on olacak. O zaman arkadaşlar bu süreç boyunca yani A'dan T bire gelene kadar bu toplam hep azaldı. En son T bire geldiğinde de on oldu. Anlaştık mı? Tekrar ediyorum. Bakın A'da yirmi kilometreydi. T bire gelene kadar doğrusal bir şekilde azaldı. Çünkü sabit hızla diyor. Sabit hızla gidiyorsa doğrusal bir şekilde azaldı. Tam T bir anında T bire ulaştığı anda da on kilometre oldu. Devamında misalen şuraya geldi. Yani beş kilometre daha gitti diyelim. Bakın beş kilometre daha gitti. O zaman T bire olan uzaklığı beş kilometre. T ikiye olan uzaklığı da beş kilometre. E topladığımda bu aralıkta on kilometre olacak. Yani T bir ile T iki arasında uzaklıklar toplamı sabit kalacak. Hep on kilometre olacak. İsterseniz T birden bir kilometre uzaklaşsın. O zaman T ikiye bir kilometre yaklaşmış, T birden de bir kilometre uzaklaşmış olacağı için hep bu toplam sabit kalacak. O yüzden arkadaşlar burayı da sabit bir şekilde göstermemiz gerekiyor. T bir T iki arası sabit oldu. Sonrasında tam T ikiye geldiğinde değerli arkadaşlarım, tam T ikiye geldiğinde burada artık yine on kilometre olacak. Çünkü T bire uzaklığı on kilometre olacak. T ikiden devam ettiğinde bu sefer bu toplam yine artacak değerli arkadaşlar. Tam B'ye geldiğinde bakın T ikiye uzaklığı beş kilometre oldu. T bire uzaklığı bu sefer on beş kilometre oldu. beş ile on beş topladığımda yirmi kilometre olacak. Hızı sabit hızla gittiği için yine doğrusal bir şekilde artışı olacak arkadaşlar. O zaman T bir T iki arasındaki bu toplamda artmış oluyor. Toparlamamız gerekirse sıfırıncı andan T bire gelene kadar hep azaldı. T bir T iki arasında sabit bir görüntü verdi. T iki ile T üç arasında da yine artan bir fonksiyon oldu. Grafiğini bu şekilde çizmiş olduk. Hemen üçüncü ve son etkinlik sorumuza geçelim arkadaşlar. Bayağı uzun bir soru. Bakalım. Bir genel ağ sağlayıcısının uyguladığı ücret tarifesi kullanılan ilk elli gigabayt veri için aylık yüz altmış T L sabit ücret ve fazladan her bir gigabayt veri için bir Türk lirası olarak düzenlenmiştir.
Yani diyor ki sen diyor kardeşim elli gigabayt kullanana kadar hep ben senden yüz altmış T L alacağım. Ama elli gigabaytı ne zaman geçtin? O zaman diyor her gigabayt için senden bir T L alacağım. Aslında çok ucuz, makul bir şey. bir T L keşke böyle olsa. Maalesef bu genel ağ sağlayıcıları çok vicdansız arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz zamlar yapıyorlar. Allah bunların şerrinden bizi korusun. Ne diyelim yani. Kullanılan veri miktarına gigabyte bağlı. Bakın gigabyte bağımsız değişken. Aylık ücret gigabyte'a bağlı olduğu için bağımlı değişken oluyor. Fonksiyon grafiği aşağıda gösterilmiştir diyor. Kullanılan veri miktarı iki yüz gigabayt olursa ödenecek aylık ücret. Ben olsam öncelikle bu bana verdiği fonksiyonun genel cebirsel denklemini yazmaya çalışırım. Fx diyerek başlayalım. Fx fonksiyonu. Burada da x'imiz gigabyte'ı ifade ediyor olsun. Görüntüsü de y değeri de T L'yi ifade ediyor. Yani sonuç olarak T L çıkacak. Şimdi ilk başta yüz altmış T L elli gigabayta kadar hep sabit ilerliyor. Demek ki parçalı fonksiyon yazmamız gerekiyor. Bakın tam elli gigabayta kadar hep yüz altmış T L ödüyor. Öyleyse x'imiz elli ya da elliden küçük olduğu değerlerde sabit olarak yüz altmış T L bir ödeme yapılacaktır. Ancak ne zaman x ellinin üstüne çıktı? O zaman arkadaşlar yüz altmış T L'nin üstüne ek bir ödeme yapmamız gerekiyor. O da her bir gigabyte için bir T L. Yani eğimi değişim miktarı bir olacak. Arkadaşlar biz x'e gigabyte dedik. İlk elli gigabyte da ücretsizdi. Onun için x eksi elli dememiz gerekiyor. Neden? Çünkü ellinin üstündeki gigabaytlara para ödeyeceğiz. elli ya da elliden daha düşük gigabaytlara herhangi bir ödeme yapmayacağız. Ve ne kadar ödeyeceğiz? Her bir gigabayt için bir T L ödeme yapacağız. Şunları biraz daha sağ tarafa yazsam daha güzel olacak bakın. X elli ya da elliden az olduğunda yüz altmış T L. X'imiz ne zaman elli T L'nin üstüne çıktı? O zaman her bir gigabayt için bir T L ödeyeceğiz. Misalen elli üç gigabayt kullandıysanız arkadaşlar yüz altmış T L ödeyeceksiniz. Sonra elli üç yazıyorum buraya. elli üçten elli çıkarınca fazladan üç gigabayt kullandık. O her bir gigabayt içinde bir T L ödeyeceğiz. O zaman üç T L fazladan ödemiş olacağız. Tamam. Bunu verdikten sonra sorulara bakalım artık. Kullanılan veri miktarı iki yüz gigabayt olursa, yani diyor ki x yerine ben iki yüz yazarsam f iki yüz nedir diyor. Hemen yazıp görelim arkadaşlar. yüz altmış artı iki yüz eksi elli çarpı bir olacak. Hocam ben bu çarpı biri yazmasam olur mu? Olur, herhangi bir sıkıntı yok. Ancak ben şunu gösterdim. Değişim miktarı, yani her bir gigabayt için bir T L ödeyeceğiz. Değişim miktarı yani eğim birdir. iki yüzden elli çıkardığımda yüz elli, yüz elli ile de yüz altmışı topladığımda üç yüz on T L ödeme yapması gerekir.
Devam ediyorum. Kullanılan veri kaç gigabayt olursa ödenecek aylık tutar üç yüz yirmi T L olur. Ha, burada da şunu soruyor. Görüntü kümesini veriyor, bizden tanım kümesini istiyor. Yani T L olarak vermiş, X'i soruyor. Hemen burada görüntü değerini eşitleyeceğiz. Neye? yüz altmış artı X eksi elliyi üç yüz yirmi T L'ye eşitleyeceğiz. Çünkü görüntü değerini vermiş, bizden tanım değerini istiyor. yüz altmışı karşıya gönderdiğimde eksi olarak gider. üç yüz yirmiden yüz altmış çıkarsa x eksi elli yüz altmış olarak bulunur. Eksi elliyi de karşıya attığımda x dediğim değer iki yüz on olarak bulunur. Bu da iki yüz on gigabayt olacak arkadaşlar. Çünkü x'imiz gigabayta bağlıydı. iki yüz on gigabayt kullanırsa üç yüz yirmi T L ödeme yaparmış. Hemen C'ye de geçelim. Kullanılan veri miktarı gigabayt bağlı olarak aylık ücret T L veren fonksiyon cebirsel temsil. Zaten bunu yazdık. Biz ilk başta yazmıştık arkadaşlar. Bunun parçalı gösterimini istiyor. İşte yukarıda yazdığımız ifade bu fonksiyonun parçalı gösterimi oluyor değerli arkadaşlarım. Evet, bu soruyla birlikte etkinlik sorularımı bitirdim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.